IGN Türkiye'den herkese merhaba. Ben Sıdal Utkucu. Weekly Fix'te artık her hafta beraber olacağız. Önemli duyurular ve gelişmelerle dolu bir bölümle daha karşınızdayız. Bugünkü haberlerimiz arasında Fallout dizisine ilişkin yorumlar, Take-Two'nun işten çıkarma süreci ve PlayStation 5 Pro hakkında yeni gelişmeler yer alıyor. Lafı fazla uzatmadan haberlerimize geçelim. İşte karşınızda Weekly Fix. GTA serisinin yayıncısı Take-Two firması maliyet azaltma planı kapsamında birçok projesini iptal etti ve iş gücünün %5'iyle yollara ayırmaya karar verdi. 579 çalışanı etkilemesi beklenen karar şirketin tüm odağını GTA 6 üzerine yoğunlaştırmasını sağlar mı göreceğiz. Şirketin yayınladığı raporda geliştirme aşamasındaki çeşitli projelerin rafa kaldırıldığı ve organizasyon yapısının elden geçirildiği ifadesi yer alıyor ki bu sürece işten çıkarmalar da dahil. Bu bağlamda Take-Two toplam 160 ila 200 milyon dolar arasında bir maliyetle karşı karşıya kaldığını belirtiyor. Sektörün son dönemde işten çıkarmalarla çalkalandığı bir gerçek. Fakat Take-Two'da benzer bir durumun yaşanmasının asıl sebebi şirketin CEO'su Strauss Zelnick'in daha önce kimseyi işten çıkarmayacaklarını açıklamış olması. Blizzard'ın kısa süre öncesine kadar başkanlığını yapan Mike Ybarra, oyuncuların 70 dolarlık oyunları tamamladıktan sonra geliştiricilere isterlerse bir de bahşiş yollayabilmeleri gerektiğini söylüyor. Ocak ayında şirketten ayrılan Blizzard'ın eski başkanı Mike Ybarra, video oyunlarına bahşiş sistemi getirilmesi gerektiğini düşünüyor. Kısa süre önce Blizzard'dan ayrılan Ybarra'nın Twitter'da yaptığı paylaşım epey ilgi çekti. Ybarra'nın söz konusu tweet'i üzerine bu fikirle ilgili çok sayıda yorum geldi ve büyük kısmı da pek çok şirketin böyle bir sistemi hak etmediği üzerineydi. Kullanıcılar böyle bir seçeneğin gelmesi halinde verilecek bahşişlerin alın teri döken emekçi geliştiricilere değil, stüdyonun yöneticileri ve hisse sahiplerinin ceplerine gideceğini ve anlamsız olduğunu dile getirdi. Geliştiricilere bahşiş verilmesi konusunda siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. PlayStation 5 Pro teknik özelliklerinin sızdırılması ve Sony'nin dolaylı da olsa bunu doğrulaması üzerinden bir ayı aşkın bir süre geçti. Ortaya çıkan yeni haberlerse Sony'nin geliştiricilere oyunlarını PlayStation 5 Pro için optimize edilmiş şekilde hazırlamalarını istediğini söylüyor. Ayrıca hali hazırda mevcut olan ve PlayStation 5'e çıkacak oyunlarda da ışın izleme desteğinin iyileştirilmesi üzerinde duruluyor. Devil May Cry 5, Special Edition, Star Wars Jedi Survivor ve Spider-Man 2 gibi bazı PlayStation 5 oyunları zaten ışın izleme desteğine sahip fakat performans ona göre değişiklik gösterebiliyor. PlayStation 5 Pro ise standart PlayStation 5 ile aynı işlemciden güç alacak olmasına rağmen performansta %10'luk bir artış sağlayan yüksek CPU frekans moduna sahip olacak. Ayrıca grafik birimi de daha hızlı işleme yeteneklerine ek olarak ışın izleme performansında iyileştirmeler sunacak.
Şehir kurma oyunları bugünlerde adeta altın çağını yaşıyor demek yanlış olmaz. Yol ağları çizme ve hareketli kasabalar yaratma iştahımız her zamankinden daha güçlü. Hatta Slavic Magic tarafından geliştirilen Manor Lords şu anda Steam istek listesi tablolarında zirvede konumlanıyor. Ortaya çıkan verilere göre Ortaçağ şehir kurma oyunu Hades 2, Black Myth Wukong ve Hollow Knight Silksong'u geride bırakarak Steam'in en çok istek alan oyunları listesinde üst sıralara yükseldi. Slavic Magic'in oyunu ilk olarak Patreon sayesinde finanse edilen bağımsız bir yapım olarak duyurduğunu düşünecek olursak bu durum daha da etkileyici bir hal alıyor. Aslında bu durum o kadar da sürpriz sayılmaz. Çünkü Manor Lords'un yerleşim yeri inşa etme yaklaşımında beğenilen çok şey var. Fakat asıl ilgi çeken nokta konut sistemi. Birçok şehir kurma oyununda evler sadece vatandaşlarınızın uyuduğu yerlerdir. Ancak Manor Lords'ta bunlar yumurtadan mızrağa kadar her şeyin üretildiği çok önemli yapılar olarak karşımıza çıkıyor. Bahçelerinde tavuk kümesleri, tarlalar, bira fabrikaları ve demirciler inşa ederek her eve özel bir amaç verebiliyorsunuz. Yani sadece bir sürü ev inşa edip bir kenara atmıyorsunuz. Öte yandan istek listelerini süsleyen tek şehir kurma oyunu da Manor Lords değil. Frostpunk 2'de listenin 5. sırasında yer alıyor ve hatta bir haftalık beta sürümüne erişimi sağlayan Deluxe sürümü satın aldıysanız oyunu oynamaya bugünden başlayabilirsiniz. Bildiğiniz gibi Ubisoft geçtiğimiz Aralık ayında The Crew'un sunucularının kapatılacağını duyurmuştu. Fakat 31 Mart itibarıyla raflardan kaldırılan oyuna sahip olan oyuncular için önemli bir detay ortaya çıktı. Oyunu satın alan hayranlar The Crew'a hiçbir şekilde erişememeye başladı. Oyunun tamamen kapatılmış olması çevrim içi özelliklere sahip oyuna çevrim dışı bile ulaşmayı imkansız hale getirdi. Yani oyunu zamanında satın aldıysanız bile şu anda hiçbir şekilde oyuna giremiyorsunuz. Bu konuda bazı iade haberleri ortaya çıkmıştı. Fakat zaman geçtikçe Reddit gibi platformlarda firmaya tepki de büyümeye devam ediyor diyebiliriz. Reddit'teki birçok kullanıcı oyuna ulaşamadıklarına dair görsel paylaşarak firmaya tepki göstermeye devam ediyor. Oyuna girmeye çalıştığınızda artık bu oyuna erişiminiz yok. Maceralarınıza devam etmek için neden mağazayı kontrol etmiyorsunuz mesajıyla karşılaşıyorsunuz. Yani hiç satın almamışsınız gibi bir durum söz konusu. Ubisoft ise henüz konuyla ilgili resmi bir açıklama yapmadı. Firmanın yapacağı açıklama ki yaparsa büyük bir merakla bekleniyor diyebiliriz. Geçtiğimiz günlerde yayınlanmasıyla birlikte büyük bir yankı uyandırmayı başaran Fallout dizisiyle ilgili açıklamalar gelmeye devam ediyor. Yer yer eleştirilse de birçok izleyicinin beğenisini kazanan yapımla ilgili bu sefer Fallout serisinin yaratıcısı Tim Cain'den bir açıklama geldi.
Kişisel YouTube hesabından bir video yayınlayan Cain, Los Angeles'taki Çin tiyatrosunda dizinin prömiyerine katıldığını ve ilk bölümü orada izlediğini belirttikten sonra diziyle ilgili yorumlarını da sıralamış. Kelimenin tam anlamıyla diziyi koltuğunun ucundan izlediğini belirten Cain, görsel olarak çok iyi gözüktüğünü ve espri dozunun tam da olması gerektiği gibi olduğunu ifade ediyor. Dizi yaratıcılarının oyunlardaki havayı yakaladığını düşünen Cain, sözlerine şu şekilde devam ediyor. Orada oturmuş izliyordum, sete bakıyordum. Her şey çok ayrıntılıydı. Çok iyi görünen şeyler vardı. Kendimi görsel olarak o kadar kaptırmışım ki birkaç dakika geçtikten sonra diyaloğu hiç takip etmediğimi fark ettim. Peki siz Fallout'u izlediniz mi? İzlediyseniz Cain'in yorumlarına katılıyor musunuz? Görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Aman spoiler'a dikkat diyoruz ve sizleri yorum bölümüne bekliyoruz. Pek çok yeni gelişmenin yer aldığı bir Weekly Fix bölümünün daha sonuna geldik. Tüm bu haberlerin detayları dışında oyun ve eğlence dünyasından son gelişmeler, inceleme ve fragmanlar için IGN Türkiye'yi ziyaret etmeyi, ayrıca bizi tüm kanallardan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki Fix'e kadar IGN'le kalın. Haftaya görüşmek üzere.